Yardımcı olsun istedik. Yardımcı doçent doktor Berk Esen, Bilkent Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümü öğretim üyesi telefon attığımızda. Sağ olun, eksik olmayın e, Berk Esen, e, katıldınız bize. Gerçekten baş döndürücü bir gelişme söz konusu Körfez'de. Ne oluyor sorusunu sormak istedik size. Sağ olun, buyurun.
Ee, rica ederim. Ben teşekkür ediyorum. Ee, açıkçası aslında siz çok güzel özetlediniz. Ee, şu an Orta Doğu'da gördüğümüz, hani Suudi Arabistan özelinde ve genel olarak Orta Doğu'da bir çeşit bir taht e, oyunları e, oynanıyor.
Hı hı.
E, şu anki Kral Salman'ın
İç mesele midir? İç mesele midir Berk Bey?
e, hem iç hem dış mesele. Açıkçası Suudi Arabistan açısından iç ve dış meseleleri artık birbirinden ayırmak çok mümkün değil. Çünkü e, bir süredir bölgede İran'ın çok güçlendiğini görüyoruz ve özellikle İran'ın nükleer silah sahibi olmaya çalışmasından beri, yani yaklaşık son bir altı yedi senedir Suudi Arabistan'ın İsrail'le birlikte e, İran'ın karşısında bir e, ittifak kurmaya çalıştığını ve bu şekilde hani bu gelişmeyi engellemeye çalıştığını görüyoruz.
Hı hı.
E, tabii İran'ın Şii kartını oynayarak e, işte önce Irak'ta, sonra Suriye'de, arkadan Lübnan'da, e, Yemen'de, yani Orta Doğu'nun çok farklı ülkelerinde e, giderek daha güçlendiğini ve nüfusunu e, arttırdığını ya da yaydığını görüyoruz. Bu gelişmelere bağlı olarak Suudi Arabistan zaten çok uzun süredir e, kaygılıydı e, ve şu an olan hani bir nevi Suudi Arabistan'ın e, çok sert ve belki de aşırı tepki göstermesi. Bunun arkasında büyük bir ihtimalle e, geçen Kasım ayında seçilen Trump'ın e, bu sert pozisyona çok daha yakın olmasının da bir etkisi var.
Yani aslında o politika birleşti orada, değil mi?
Yani
Amerika Birleşik Devletleri de İran konusunda sert, hatta nükleer anlaşmadan çekileceğini falan e, açıklamıştı Trump. Bir, bir ortalık karışmıştı. Suudi Arabistan buradaki gelişmelerden rahatsız. Amerika zaten İran'ın güçlenmesinden rahatsız. İkisi bir araya geldi. Sanki onun üzerinden bir politika mı inşa ediliyor? Yeni Veliaht Prens'le birlikte tabii.
kesinlikle bu zaten yaklaşık bir senedir devam eden bir süreçti. Burada Veliaht Prens'in her geçen ay elini güçlendirdiğini iç siyasette ve buna dayanarak Trump yönetiminden aldığı destekle biraz tehlikeli bir oyun oynayarak İran'ın karşısına çıktığını görüyoruz. Bu tabii gelişmenin dış siyaset boyutu.
Evet.
Fakat bir de bir iç siyaset boyutu var.
Hı hı.
E, Veliaht Prens e, biliyorsunuz birkaç ay önce, pardon iki bin on beş yılında Ee, babası e, iktidara geldikten sonra giderek iç siyasette elini güçlendirdi ve kendisi Veliaht Prens olma e, özelliğini kazandı ve açıkçası hani bu attığı adımın da biraz e, Alzheimer olduğu bilinen ağır hasta ve seksen bir yaşındaki kralın artık yavaş yavaş e, siyasi alanı terk etmeye başladığı bu dönemde biraz elini güçlendirme çabası.
Hı hı.
Ne zaman olacağını bilmiyoruz fakat e, kısa dönemde E, Veliaht Prens'in e, krallığı eline geçirmesi ya da en azından en tahtı eline geçirmesi planı var. Dolayısıyla atılan bu adımın ben biraz e, Muhammed'in hani önünü temizleme, Veliaht Prens'in önünü açma adımı olarak görüyorum. Bu tabii ilk e, neden.
Ne yapıyorlar? Bunu bu tabii e, yolsuzluk komisyonu kuruyorlar. Başına zaten bu Veliaht Prensi getiriyorlar, değil mi? E, o o karar veriyor. Kimler gözaltına alınacak? Çok önemli insanlar da gözaltına alınıyor. İşte Türk
Ke- kesinlikle. E, şu an aslında hani gördüğümüz şey çok uzun süredir e, Suudi Arabistan'da krallık e, İbn Suud'un, yani Suudi Arabistan'ın kurucu kralının oğulları arasında gidip geliyordu. Şu an e, iktidarda olan kral da İbn Suud'un, yani Suudi Arabistan'ı kuran kişinin oğlu. Ve artık e, gördüğümüz şey, kendisi seksen bir yaşında, kendisinden daha genç sadece bir tane kardeşi var ki o da tasfiye olmuş durumda. Artık bir sonraki kuşağa taht geçecek. Fakat tabii bir sonraki kuşağa geçerken daha küçük bir kuzen mi ya da oğul mu ya da orta yaşlı birinin mi geçip ya da daha genç birinin mi geçeceği sorusu e, uzun süredir zaten tartışılıyordu. Burada gördüğümüz şey otuz bir yaşında son derece genç e, ve hatta bir kuşak atlayarak iktidarı almaya çalışan bir Veliaht Prens var.
belli ki çok da hırslı.
Biraz bununla alakalı bir gelişme. En azından e, iç siyaset boyutunun en önemli e, noktası bu.
Peki diğer taraftan ne yapmaya çalışıyor bu Veliaht Prens? Yani e, ılımlı İslam diyor, e, kadınlar biraz daha aktif olmalı diyor. Sanki böyle bir e, bir görüntü değiştirme çabası da mı var orada? Amerika Birleşik Devletleri ile ilişkiye mi bağlayalım bunu da, yoksa Batı ile ilişkiye mi bağlayalım? Ya da ne bileyim ticarete veya şeye mi bağlayalım?
E, Amerika, Amerika Birleşik Devletleri ile ilişkinin bununla bir alakası olabilir fakat ben çok temelden e, alakalı olduğunu düşünmüyorum. Bence çok daha önemli olan faktör petrol fiyatlarının düşmesiyle birlikte Suudi Arabistan ekonomisi uzun süredir ilk defa çok ciddi bir krize girdi.
Hı hı.
E, zaten Veliaht Prens de üç bin on, e, pardon, iki bin otuz vizyonu programını e, geçen sene açıkladı ve bununla birlikte Suudi Arabistan ekonomisinde belli reform adımları atmaya çalışıyor. Mesela devlet şirketi Aramco'yu e, Amerikan borsasında e, hisselerini halka açma planı var. Aynı zamanda belli kemer sıkma politikaları uygulanıyor. Dolayısıyla Suudi Arabistan'da aslında ekonomik anlamda deniz bitti. Dolayısıyla bu kadar e, petrol gelirine sahip olan bir ekonominin e, nimetlerini e, sömüren ya da nimetlerini kullanan kraliyet ailesi ve onların e, yakınlarının arasında ciddi bir kaynak e, çatışması ya da e, rant e, kavgası başladı. Veliaht Prens'in yapmaya çalıştığı şey büyük bir ihtimalle ekonominin e, ekonomiyi daha verimli hale getirerek bu rant dağıtımını Daha fazla kraliyet ailesinin elinden alıp devletin eline geçirmek. Yani dolayısıyla ben bu atılan adımın biraz da ekonomik bir e, boyutunun olduğunu düşünüyorum.
Evet, bu hem e, yapılan açıklamaların hem de gözaltılar meselesinin. Lübnan işini de İran e, alerjisine bağlayabiliriz herhalde, değil mi? Lübnan e, Hariri'nin görevden ayrılması.
Evet, evet, kesinlikle. Yani orada e, Hariri bir e, güç, e, alo?
Duyuyoruz duyuyoruz. E, Hariri'nin görevden ayrılmasını diyorum.
E, e, kesinlikle hani orada e, İran'ın e, Lübnan siyasetinde e, etki kazanmaya çalıştığını görüyoruz ve biraz bunun e, önünü kesmek için e, Veliaht Prens büyük bir ihtimalle Hariri'yi istifa etmeye zorladı. Zaten dikkat etmişsinizdir, Hariri açıklamasını Lübnan'da değil Suudi Arabistan'da ve kendi televizyonuna değil Suudi Arabistan devlet televizyonuna yaptı.
Suudi Arabistan'da yaptı, evet.
Yani bu bile zaten çok sembolik bir adım. E, açıkçası hani bölge siyaseti,
Hatta gözaltına alındı gibi bir iddia da söz konusuydu ama o da tam açıklığa kavuşmadı herhalde. Yani Suudi Arabistan çıka, Suudi Arabistan'dan çıkamıyor diye böyle bir iddia da konuşulmuştu.
ya en azından şu noktaya kadar Suudi Arabistan'ı terk etmedi. Bunu biliyoruz. E, fakat hani bu söylediğiniz iddiayı ben de duydum ama doğrulanmadığı için hani o konuda bir şey söyleyemeyeceğim.
Tabii. Evet, evet.
Ama zaten yaptığı konuşmanın sertliği, konuşmadaki vücut dili, yüz ifadesi e, açıkçası ciddi, ciddi anlamda tehdit edildi ya da korkutulduğu e, izlenimini bende uyandırdı. Hani dolayısıyla o Hariri'nin kendi aldığı bir kararmış gibi durmuyor. İsrail bu karara yönelik e, biraz destekleyici bir açıklama yaptı. Trump yönetimi şaşırtıcı derecede sessiz kalmış durumda. Bu konuya ilişkin hiçbir açıklama yapmadılar. Dolayısıyla bölgede e, Suudi Arabistan ve onun yanında olan ve Sünni bloğu temsil eden devletlerle e, İran arasında ciddi anlamda zaten uzun süredir bir soğuk savaş vardı. E, benim korkum onun bu tarz adımlar sonrası daha sıcak savaşa yönelmesi. Zaten Yemen'de bir süredir e, iç savaşta e, bunu görüyorduk.
Evet. Karşı karşıyalar.
Fakat tabii çok aktif, Yemen'in ötesine taşan bir, bir boyutu yoktu. Fakat bu atılan adımlardan sonra bu tarz bir tehlikede e, açıkçası baş göstermiş durumda.
Yemen'de de sizin kaygılarınızı destekleyen bir husus e, füzelerle saldırı Suudi Arabistan'a. O da böyle bir enteresan bir durumdu. Oradan yapılan açıklama İran menşeli füzeler, bunlar Yemen cephaneliğinde görünmüyor biçimindeydi Suudi Arabistan'dan. Hep böyle bir İran'la çok daha yakın bir vaziyette çatışma riskini ortaya çıkartan gelişmeler var. Son soru, Türkiye ile ilişkisi nasıl bu yıldızı parlayan Veliaht Prens'in? E, Türkiye'ye de pek sıcak bakmadığı biçiminde bir birkaç yorum gördüm ben doğrusu. Yani çok yakın takip etmedim ama.
Ee, hani böyle bir yorumda bulunmak şu, şu noktada mümkün. Çünkü e, bundan demin bahsetmemiştik ama Suudi Arabistan e, birkaç aydır Katar'ı ablukaya almış durumda.
Hı hı.
E, ve Katar'ı, Katar'ı bölgede yalnızlaştırmaya çalışıyor. Tabii ki e, bölgede Katar'ın en yakın müttefiklerinden biri e, şimdi Türkiye olduğu için e, kendisinin hani Türk yönetimine çok da sıcak bakmadığını tahmin ediyorum. E, Türk Dışişleri de bu konuda e, biraz sessiz kaldı. Yani Amerikan yönetimi gibi bu konuda Türk yönetiminin de bir e, ses çıkarmadığını ya da en azından resmi bir açıklama yapmadığını görüyoruz. Fakat gelişmelerin hani Türkiye açısından en azından şu noktada çok olumlu olmadığını söylemek mümkün.
Bir önceki bir önceki kralla çok yakın ilişki vardı ve e, şimdiki kral ve veliaht prensle de ciddi sorunlar var, on, görünen o.
E, evet. Evet ama tabii bu sorunların ideolojik olmaktan ziyade çok daha ciddi jeostratejik e, ve siyasi bir boyutunun olduğunu görüyoruz. Bunun mutlaka bölge ekonomisine de bir e, yansıması olacaktır. E, dolayısıyla hani Türkiye kendini zaten e, Katar'la bir e, ittifak kurarak bölgede e, biraz sıkıntılı bir noktaya sokmuştu. Eğer e, Lübnan ve Yemen üstünden kriz büyürse e, Türkiye'nin e, hani daha da sıkıntılı bir döneme gireceğini söylemek mümkün.
Belki birazcık e, belirleyici olur diye söyleyeyim. Cumhurbaşkanı Erdoğan sürpriz bir biçimde bir seyahat programı açıklandı. Rusya ve Kuveyt'e gidecek diye.
Hı hı.
Kuveyt'te, Körfez'de Katar'ı sıkıştıran ekiple birlikte diyebiliriz herhalde. E, bu ziyaretinde önemli olacağını düşünebiliriz bugünden.
E, kesinlikle zaten Tayyip Erdoğan bir süredir e, Katar'ın karşısında yerleşmiş o bloğu içeriden biraz bölmeye çalışıyor. Dediğiniz gibi e, özellikle Kuveyt'e bir el uzatıldı. Daha önce de e, Kuveyt'e Türk Dışişleri Bakanı gitti. Aynı şekilde büyük bir ihtimalle Türkiye Amerikan yönetimiyle, Amerika'da Trump yönetimiyle yaptığı konuşmalarda da sürekli bu konuyu gündeme getiriyordur. E, dolayısıyla hani ben e, Türkiye e, bu konuda bir adım atarsa açıkçası çok şaşırmam. Takip etmişsinizdir. Abbas da aynı şekilde e, Filistin yönetiminin e, başkanı Abbas da şu an Suudi Arabistan'da yaklaşık yirmi dört saatlik bir sürpriz e, gezi yapacağı açıklandı ve şu an itibariyle sanırım Suudi Arabistan'a geldi.
Evet. Güzel.
E, dolayısıyla karşı cephenin de çok karıştığı ve o, orada da ciddi bir müzakerenin e, gerçekleştiğini görüyoruz. Çünkü Abbas Suudi Arabistan'a gitmeden önce Mısır'a uğradı. Ee, Mısır e, Mısır'da üst e, yönetimle çeşitli müzakerelerde bulundu. Dolayısıyla bölge tamamen karışmış durumda.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz. Herhalde e, biz size daha çok başvururuz hocam. Sağ olun.
E, her zaman için, e, her zaman için.
Eksik olmayın. Sağ olun. Yardımcı doçent doktor Berk Esen.